Herkese selamünaleyküm dostlarım. Dostlarım, bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi malzemelerimizi hazırladık. Mama Mia full artı full mama yapacağız. Yumurta maması. Güçlendirici, besleyici ve kızıştırıcı bir mama tarifi vereceğim. Hepsi bir arada vereceğim. Şu an hayvanlar sustu. Yeşilliği falan gördü, biraz delirecekler birazdan. Şimdi videoya şöyle başlamak istiyorum. Hayvanlara şu şekilde şey vereceğim. Marul vereceğim. Salmadakilere, bütün salmadaki kuşlara vereceğim. Bunu belirli aralıklarla yapmamız gerekiyor. Onu da söyleyelim. Bakın gördüğünüz gibi salmamızı da temizledik. Bir arkadaşım yorumda at dedi, belirtti. Ama ben asmayı tercih etmiyorum. Atıyorum. Hayvanlar zaten üzerinde pislemeden emin olun yiyor. Bitiriyor zaten. Hayvanlar yani üzerinde pislemeden bitirmiş oluyor zaten mamayı. Marulu pardon. Şimdi korktular galiba biraz. Şöyle koyalım. Bunu video sonunda göstereceğim ne halde bıraktıklarını. Gördüğünüz gibi hemen hemen hepsi gelecek birazdan marula. Hayvanlar böyle kemirgen hayvanlar olduğu için marula falan rahatlıkla güzelce yiyebilir. Gördüğünüz gibi hayvanlar zaten mama vereceğimizi anladı. Hemen şu yavrularımızı göstermek istiyorum. Hemen marula çöktüler. Bu arada Antep'e bir adet kuşumuz hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Şuydu galiba erkek olan sarı. Sarı bir adet kuşumuzu verdik Antep'e. Bugün yola çıkacak. Şöyle göstereyim, yavaş yavaş gelmeler var. Gördüğünüz gibi şuradaki bir kuştan. Video sonunda dediğim gibi bunu göstereceğim tekrar. Evet arkadaşlar, tekrardan malzemelerimi göstermek istiyorum. Marul, bol miktarda marul. Çünkü emin olun marullu hayvanlar çok sever. İshal falan olma sıkıntısı daha önce yaşamadım. Kabak, havuç, 3 adet de yumurta yavruların beslenmesi için. Videolarımı izleyenler bilir. Şu an 24 takım var. 22 takım olması lazım. Dolu. Altı dolu yavrulu yumurtalı. Şimdi arkadaşlar mama yapımına geçelim yavaştan. Hemen onları da göstereyim. Full artı full normalde kızıştırıyor diye biliyorlar herkes. İlk çıkması için flaşımızı da açtık. Full artı full arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu kızıştırıcı sanıyorsunuz. Bu kızıştırıcı değildir. Kızıştırıcı toz paketin içindedir. Öncelikle ben bu mamamı açmak istiyorum.
Şöyle, evet arkadaşlar, böyle paketimiz bu şekilde açılıyor. Şöyle göstertelim size. Bu şekil açılma yeri var. Öncelikle ilk açıldığını kanıt olarak isteyene fotoğrafını da çıkarttırabilirim. Her ile, her ilçeye gönderim var. Kapıda ödeme olarak. Kızıştırıcı toz bakın paketin içinde arkadaşlar. Ben sonradan ekleme falan yapmadım. Bu kızıştırıcı tozun içinde birkaç tane madde var yine. Bunu şöyle göstereyim, küçük bir poşetin içerisinde. Ama arkadaşlar bayağı bir etkili olduğunu söyleyebilirim. Bunu en son mama kabına koyduğumuz zaman mamamızı üzerine tuz serpiyor gibi serpiyoruz. Mamayı da şöyle bir göstertelim. 10 numara baharat kokusu. Çok kaliteli. Baharattan oluşma zaten. Gördüğünüz gibi 10 numara kokusu var yani şu an. Kullananlar zaten bilir. Kullananların da yorum kısmında belirtmesini rica ediyorum. Şimdi mamamızı en son ekleyeceğiz. Onu kenara koyduk. Marulumuz en son. Havuç en son bunlar. Öncelikle arkadaşlar ben her zamanki gibi yumurtadan başlıyorum. Güzel böyle. Yumurtamızı şöyle rendeliyoruz. Yumurtayı yine diyorum, rendeden geçirtin. Yarısını koyayım demeyin. Bunlar sultan papağan değil. Muhabbet kuşu arkadaşlar. Lütfen uyarılarımı dikkate almanızı rica ediyorum. Ya isteyen istediği gibi yapar. Ben doğru olanı söylerim. Doğru bildiğimi söylerim. İsteyen istediğini yapmakta özgür. Benden kuş alan arkadaşlara da hayırlı olsun diyorum. Bu mamayı yavru kuşlarınıza en az haftada bir olarak yapmanız gerekiyor. Kuşu daha ileriye götürmek için, vitamin olarak güçlendirmek için, sağlığını yerinde tutmak için, çabuk eşe gelmesi için. Yani daha ne sayayım arkadaşlar yani, daha ne istiyorsunuz diyorum yani. Gördüğünüz gibi yumurtayı rendeledik. Şöyle baktığınız zaman 10 numara 3 tane yumurta rendeledim. Şöyle kenara doğru itelim. Havucu arkadaşlar rendelerken bir taktik göstereceğim. Olabildiğince böyle yatık pozisyondan yapın havucunuzu. Şöyle yaptığımız zaman şöyle hemen bir tanesini göster. Uzun oluyor arkadaşlar. Uzun olsun ki hayvanlar kemirgen hayvanlar kemirsin. Şöyle göstermek istiyorum. Video bakıyorum böyle yapıyorsunuz. Böyle yaparsanız fazla su olacaktır. Ama böyle dediğim gibi yatay yaparsanız daha iyi olacaktır. Havucun falan suyunu sıkmıyorum. Sıkmama sebebim Mamma Mia full artı full direkt nüfus ediyor ve emiyor arkadaşlar mamayı. Bunu lütfen dikkate alın. Ve Mamma Mia kullanan arkadaşlar kırmızı pancar hariç hiçbir şeyin suyunu da sıkmasın diyorum.
Diğer kanalları da takip ediyorum ben. Mesela öneriyorsunuz Aytan Üretim, Ay Yıldız Üretim, Evde Muhabbet kanalı var. Ona selam olsun buradan. Çok güzel kuşları var gerçekten. Ya arkadaşlar aramızdaki tek fark, onlar pahalı kuş bakıyor. Ben ucuz yerli kuş bakıyorum, inanın. Yani yaptıkları bakım tabii ki daha iyi olacak. Çünkü onlar bir tane kuş satıyor 500-600 lira. Ben bir tane kuş satıyorum 60-70 lira. Bakımımız ondan farklı olacak. Mesela adam orada iki tane kuş satar jumbo. Bütün kafes takımını düşer. Ama ben buradan en az 100 tane kuş satacağım ki yuvalık ve kafesimi sıfır takayım. Onu da belirtmek istiyorum. Böyle kabağımızı da rendeliyoruz. Kabak canlılık verir. Kabağı kullanmak zorundasın kardeşim. Yorumlarda görüyorum kardeş kuşlarının mesela gönderim yaptığım arkadaşlardan özellikle diyorum. Rengi neden bu kadar parlak? Kabak kardeşim kabak. İşin sırrı kabak. Kimse bildiğini söylemiyor. Kabağı kullandığınız zaman hayvana ishal yapmadan tabii kullandığınız zaman kesinlikle farkı göreceksiniz. Ben bunu iddia ediyorum. Şimdi şöyle karıştırıyorum mamamı. Yakında bağırsak düzenleyicim de gelecek. Ondan da koyacağım. Şart arkadaşlar. Hayvanların sağlığı için kesinlikle ve kesinlikle şart. Şöyle göstertelim hemen. Kızıştırıcımı kullanmıyorum şu an. Kızıştırıcı en son. Bakın. 1. Bakın dolu şekilde. 2. 3. Karıştırıyorum. Ne kadar çok yerlerse bu mamadan. Çünkü önemli olan bu zaten. Ne kadar çok yerlerse benim için o kadar iyi. Yumurta maması yaptığınız zaman hemen geri almanız gerekiyor mamayı. Çok erken bayatlıyor. Mesela şu an yapıyorum. Yarın öğlenden sonra muhtemelen hayvanlara daha kötü olacak. Şöyle mamayı yakından çekelim. Mamayı arkadaşlar koyma şeklini söylüyorum. Üzerine böyle tanecikler görünecek. Şöyle göstertelim. Bir de fotoğraf alalım. Mamanın üzerinde tanecikler varsa siz şu an doğru yoldasınız. Hatta ben bir kaşık daha katayım. Şu an 5 veya 6 oldu galiba. En son maruldan sonra bir daha katacağım arkadaşlar. Şöyle kızıştırıcı tozumuzu falan alalım. Şu şekilde mamamızı da kenara koyuyoruz. Şöyle diğer malzemelerimizi de alıyoruz. Evet, sıra geldi marula. Marulum çok olduğu için şöyle parça parça yapacağım. Şu biraz eskimiş marulun şöyle kötü yerlerini alıyorum çöpe.
Bakıyorum, o çok güzel. Bu marul biraz sulu yapacak diye düşünüyorum. Çünkü fazla dallı bir marul değil. Köy marulu. Kesinlikle tavsiyem, yapabiliyorsanız veya köyde yaşıyorsanız köy marulu kullanın. Hazır marul kullanmayın arkadaşlar. Elinizden geldiğince köy ürünleri besleyelim. Beslenme konusunda falan elinizden geldiğince köy organik şeyler kullanın. Zaten mamada da Mamma Mia tercihimiz, çünkü kesinlikle ve kesinlikle tohum karışımından yapılmış güzel bir mama, tohum karışımı. Şöyle doğrayalım ufak ufak. İshal olacağını sanmıyorum. Hayvanların ishal olmaya da ihtiyacı var. İnsanlar her zaman katı dışkı yapıyor mu? Yapmıyor. O şekilde düşünün. Her zaman insanlarla kıyaslayın diye tavsiye ediyorum. İshal olmaya da ihtiyacı var. Kabız olmaya da yeri gelince. Şu an zaten bir de şunu eklemek istiyorum. Hayvanın sindirim sistemini çalıştırırsanız sürekli marulla, maydanozla, bilmem neyle, yeşillikle yani. Sindirim sistemi çalışırsa hayvan, kuluçkadaki hayvan çok rahat eder. Emin olun, kuluçkadaki hayvan katı pislik yapar, katı dışkı yapar. Siz bunun önüne geçerseniz ne mutlu size diyorum. Osmaniye'den bir sürücü etçi arkadaşla tanıştım YouTube sayesinde. Başka şehirlere kuş gönderdim. Hatta yarın bir video daha yayında olacak, bilginiz olsun. Umarım daha çok kitleye ulaşırız. Umarım verdiğimiz bilgiler daha iyi yerlere gider. Yorum kısmında siz de önerilerinizi belirtebilirsiniz. Kimseye sen benden daha mı iyi biliyorsun, sen benden daha mı çok biliyorsun demem. Öneri, tavsiye açığım arkadaşlar. İlaç tavsiye edersiniz, bilmem ne yaparsınız. Bildiğim bir ilaç mı değil mi? O konuda yardımcı olurum. Bit ilacı olsun, şey olsun, onlar da getireceğim. İnşallah devam edeceğiz. Şu şekilde koyduk. Şöyle israf olmasın, şunları da atalım düştü. Bakın şimdi marulumuzu. Marul adeta şu an buraya renk verdi. Bu mamayı yapan arkadaşların kuşu gelişmezse yani ben bir şey bilmiyorum demektir. O kadar söyleyeyim yani. İnşallah yaptığımız mamayı siz de beğeniyorsunuzdur. Şöyle geri kalan marulumuzu da doğrayalım. Şöyle göstereyim. 3 adet marulumuz kalmış. Şu şekilde ortadan bir kesip şöyle. Instagram'dan Serkan_DRK80 arkadaşlar. Görüş, öneri ve tavsiye için. YouTube'da daha önce yorumlar kısmına numaramı yazdım. Yani arayan arayana, insanı rahatsız etmeyin. Kimin aradığını da <coughs> Bilmiyorum ne isim veriyor arayan kişi ne de başka bir şey veriyor. Öyle arıyor, konuşuyoruz, konuşuyoruz, kapatıyoruz. Yani olmuyor öyle. Onun için Instagram adresinden bundan sonra numaramı yazacağım. İsteyen Serkan alt DRK 80 80 Osmaniye'nin plakası. Osmaniye'deki arkadaşlar da mutlaka beklerim. Gördüğünüz gibi biraz uzun kaldı. Marulumuz da çok güzel. Köy marulu, tekrar ediyorum. Şöyle. Ben destekleyen kişilere çok teşekkür ederim. Hani bu yorumlara çöken kişilere. Çünkü bakıyorum 200 izlenme, 10 beğeni, 20 beğeni. Yanlış bunlar. Ben burada babam şeyimden değil, faydalı bir bilgi vermiyorum gibime geliyor. Çünkü yorum kısmında, beğeni kısmında ben görmek istiyorum, açık konuşayım. Beğeniyorsanız beğeniyorum diye ben de ona göre paylaşayım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Herkes yaptığı mamayı göstermez. Herkes sizin kazanmanızı istemez. Onun için abone olunca paranız gitmiyor arkadaşlar. Abone olup bana destek verenlere çok teşekkür ediyorum. Abone olmayanlara da lütfen abone ol butonuna tıklayın ve bildirimleri açın. İlk bildirimleri, ilk gönderilerimi siz görün diyorum. Beni televizyondan izlediğini söyleyenler var. Facebook'tan çok güzel mesajlar da aldım. Allah herkesten razı olsun. Siz bir kişi bile faydalanabiliyorsa burada ne mutlu bana diyorum arkadaşlar. Şimdi kızıştırıcıya geliyorum. Konuyu kızıştırıcıya getirelim. Şimdi mamamı yaptım. Sadece MNÖ mama mix koydum. Mama Mia. Şöyle göstertelim. Full artı full. Kızıştırıcı değil arkadaşlar. Kızıştırıcı paketin içinde. Bakın. Bir kaşık koydum. Hatta biraz az alayım. Kızıştırdığınız kuş fazla yemiyor zaten bu mamayı. Koydum, yakın çekelim orayı. Fazla kamerayı oynatmayalım. Şöyle arkadaşlar aldım. Bakın. Yarım çay kaşığından az. Bakın serpiştirdim. Gördüğünüz gibi. Hatta kamerada belli olsun diye biraz daha atıyorum. Yarım çay kaşığından fazla atmayın arkadaşlar. O çok güzel. Suluğumuzun biri daha kırıldı. Geçmiş olsun. Hayırlı olsun, 5 lira diyoruz. <laughs> Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bu tarifi uygulayın arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese tavsiye ediyorum. Bakın bu mama ne işe yarıyor? Hayvanların tüyleri güzel oluyor. Yavrulu hayvanların yavrularının tüyleri güzel oluyor. Hayvanlar tüyünü tamamlar.
Daha az tüy sorunu görünür. Daha az hastalık görünür. Daha az vitamin ihtiyacı karşılanır. Yani bunlar önemli şeyler. Bu mamayı herkesin ve herkesin yapmasını tavsiye ediyorum. Bana ulaşabilirsiniz. Çift kuşunuz falan varsa Instagram Serkan alt tire DRK 80, oradan da bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım yiyecekler mi, ne yapacaklar. Evet arkadaşlar, daha demin asmıştım. Şimdi göstermek istiyorum birini. En ufak bir örnek. Gördüğünüz gibi muhabbet kuşları böyle şeyleri çok sever. Bak bak bak. Görüyor musun? Ya arkadaşlar verin. Yerler. Emin olun yerler. Yaptığımız mama. Mama mix farkıdır. Geçelim kenara. İster kullan kardeşim. Kazanmak istiyorsan kullan kardeşim. Öyle konuşmak istiyorum. Her tarafa gönderim sağlarım. Bilginiz olsun. Her şehire gönderim yapılıyor. Kapıda ödeme olarak ücretsiz kargoyla. En az gönderimim benim 5 kilo, 4 kilo o şekil. Fiyat konusunda da özelden ulaşın. Çok büyük kampanyalarım var. Yani çoklu alımlarda özellikle iyi fiyatlar verebilirim. Böyle 5 kilo, 10 kilo alımlarda. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ya hayvan yedikten sonra yani şurada 5 kilo alsan 10 takım boşa 5 ay gider. Hayvan yesin. Hayvanın farkını gör. Aha mesela poposunda ya yumurta. Yuvalana bak, al ilk eşleme 6 aylık kuş. Ha ilk eşleme dişi de erkek de arkadaşlar. Gördüğünüz gibi popo yerde gidiyor hayvancağız. Umarım yumurta sıkışması değildir. Şöyle kamerayı da sileyim. Niye böyle oluyor? Yavrular bak. Bak maruldan eser yok. Görün arkadaşlar bunu görün. Yani ben satmışım ne bir kilo satmamışım ne. Oradan komisyon alıyorum ben sonuçta. Satmışım ne satmamışım ne arkadaşlar. Gözünüzü seveyim. Ha. Bak Mama Mix. Mama Mix kullanmanın kârı nedir biliyor musun? Ha bak budur. Rezerveye açık yavrular. Yakın şehirlere, Osmaniye merkezdeyim, yakın şehirlere gönderim yaparım. Kafa yapısına falan bakın, rengine bakın. Başka bir şeye bakmayın zaten. Gerek yok zaten. 10 numara kuşlar. Gördüğünüz gibi yavrularım da burada. Dediğim gibi arkadaşlar, kullanırsan karlı olursun, kullanmazsan karsız. Onu söylemek istiyorum.
Allah, şöyle bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar, benim videom buraya kadardı. Lütfen bir beğeni çok görmeyin. Kanalıma abone değilseniz hala abone olun. Allah'a emanet olun dostlar. Yorum kısmında beğendiyseniz beğendim yazın. Güzel yaptın, eline sağlık falan yazın ki ben bunların devamını çekeyim. Yoksa mama videosunu açık konuşayım durdurmayı düşünüyorum. Çünkü sizin boş yere vaktinizi alıyorum gibime geliyor. Ondan dolayı arkadaşlar ben bu videoları sizin için atıyorum. Herkesin eline emeğine sağlık. Allah razı olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun.